Sakatlık problem, sakatlık problem. Sakatlık problem? Yok, no. No problem, no problem. No problem. I don't, I don't speak Turkish. How do this değil? No problem. No problem. Peki endomsuz sizin bek rüzedu? Ya, ya, rüzes yes, yes, I got it. Yes, sezon sonu tekrar rüzedesin. Ya. Yeah. Yes. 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 Ee, Uche, e, İstanbul. Ya yeah, Uçe İstanbul'a İstanbul Uçe huh? İstanbul. İstanbul. Yeah. Doctors disability hovering do they say? Sakatlığın ne kadar sürer diye soruyorum. Sakatlık ee, ne kadar? Sezon sonu 1, iki, üç, ay. Okay, bye. Bye. Ne dedi? Kartal Spor 6 puan. Ee, sen Samsun maçı Samsun maçı kötü ama sonra süper. Takım süper yok ben süper. süper. Sen, <laughs> takım süper. Sen takım süper. takım bak doğruyu söyledi. Ama sen sen de süper. <laughs> David her zaman süper. Ee, David e, Samsung Samsun maçında o kötü onu unuttuk, unutuldu o. Seni Rize'li çok seviyor. Rize'li taraftarlar çok, seviyorlar. Ben Rize taraftar çok seviyorum. Sen de çok seviyorsun. Çok sevildiğini biliyorsun. Biliyor. Pardon? Ee, teknik direktör Mustafa Denizli süper. Profesör. Profesör. Profesör <gülüyor> profesör. <gülüyor> <gülüyor> profesör. Yani futbol profesörü değil mi? futbol profesör. <laughs> <laughs> Peki David 1 ee, bir iki one two three şampiyon aday çok. Arıza Spor şampiyon olacak mı? <laughs> Arıza Spor şampiyon. One two. David van 1 2 1 2 1 1 van 1 1 E Smakov Arkadaş milli takım milli takım E ee, Smakov da iyi Hıh İyi anlaşıyor musunuz eee Kazak Dince Sen arkadaş arasında musun? Semakov her geçen maç çok daha iyi. Hı, hı. Ee, taraftara neler söylemek istersin? Ee, Spor olacak. İnşallah. Bu i̇nşallah, hafta, inşallah. Bu hafta Denizli'ye gidiyoruz. Denizli Depasman. Hı, hı Sonra Konya ile içeride. Kaç puan? Alo. Kaç puan? E, hedef kaç puan? Puan. Denizli ve Konya. Galibiyet. Çok önemli. E, her maç 3 puan. <laughs> her maç 3 puan. <laughs> <laughs> David. E, Ali daha iyi konuşuyorsun. Biz, David. <laughs> biz, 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 biz e, istiyoruz e, şampiyon. Çok önemli. Her maç 3 puan. Her maç 3 puan. David iyi akşamlar David. David. Ben evet, çok zor ki, for me it's very difficult to speak Turkish. David, ee, Kazakistan'da şampiyon oldun mu? Şampiyon oldunuz mu? Oynadığın takımlarda. Aa, ben anlamadım. <gülüyor> David. <gülüyor> İyi akşamlar David. David, Kazakistan şampiyon. Var mı şampiyon Kazakistan'da? David şampiyon. E, uç, uç tane. Onu sordum işte. Üç defa. Anlaşıyoruz abi. Teşekkür, thank you. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar Rizeli seni çok seviyor. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Thank you very much. Şu bye bir bye, bye, thank you. Bye. Şu bir gerçek ki Ali e Alaaddin Bey, Davit senin dahi Türkçe'yi konuşuyor. <laughs> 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 tabii, evet, tabii. Onu söyleyecektim. Abi, yalnız be. senin anlaşma <laughs> stilin de çok güzel abi ya. Abi ben şimdi... Şimdi uyanık <laughs> ne yaptı biliyor musun?